Sınır ya da borderline kişilik bozukluğu, kişinin kimlik ve kendilik algısında yaşadığı tutarsızlıkların olduğu, yani sabit bir kişilik yapılanmasının varlığından söz etmekte güçlük çektiğimiz, kronik içsel boşluk ve anlamsızlık hislerinin yaşantılandığı, yalnız kalabilme güçlüğü, ayrılma ve terk edilme endişelerinin yoğun olarak yaşantılandığı, eyleme vurmaya dönük dürtüsel davranışlarla sık karşılaştığımız, kendine veya başkasına zarar verme, öfke patlamaları, kontrolsüz cinsel aktivite gibi ya da duygulanımda dalgalanmaların olduğu, kendini aniden çok keyifli hissetme ve birden üzgün, keyifsiz hissedebilme gibi. Kişiler arası ilişkilerde ise ötekini yüceltme ve değersizleştirme arasında gelip giden bir salınımın olduğu, bölme, yansıtmalı özdeşim, olumsuzlama gibi savunma mekanizmalarının sık kullanıldığı ve gerçeklik algısının korunduğu ancak kısa süreli psikotik atakların da geçirilebileceği bir tabloyu kapsamaktadır. Borderline kişilik bozukluğunun etiyolojisine baktığımızda bakım verenle erken dönem nesne ilişkilerinin önemli bir yer tuttuğunu söyleyebiliriz. Burada özellikle ayrılma ve bireyleşme evresinin önemli bir yeri olduğu söylenebilir. Üçüncü alt dönem olan yeniden yakınlaşma evresinde çocuk anne ile çifte eğimliliğin yoğun olduğu bir ilişki içerisine girer ve burada hem ona ihtiyacı vardır hem de kazandığı otonomi ile birlikte ondan uzaklaşmak ve bağımsızlığını sürdürmek ister. Bu ikilik arasındadır çatışma. Yakınlık yeniden annenin denetimi altına girme ve işgal edilme, nüfuz edilme tehditlerini tetikler. Kısaca ne onunla ne onsuz diyebileceğimiz bir süreçtir bu. Tabii bu dönemde de çocuğun bunun üstesinden gelebilmesi için annenin kapsayıcılığı ve kendi erken dönem nesne ilişkilerinde bu meselelerin yeterince üstesinden gelinip gelinemediği, bu ikircikli tavrı olan tahammülünde belirleyici olacaktır. İşte bu yüzden kişilik bozukluklarını tanımlarken yeniden yakınlaşma alt dönemi ve ayrılma bireyleşme evresi sıkça anılır. Öte yandan çocuk bu dönemde bölme mekanizmasını sıklıkla kullanmaktadır. Sevgisine ve bakımına ihtiyaç duyduğu anne ile özgürlüğüyle arasına girdiğini ve onu kısıtladığını düşündüğü anneyi henüz aynı potada sentezleyememektedir. İkircikli bir ton hakimdir burada da. Bu sebeple onu böler.
Doyuran, besleyen, ihtiyaçlarını karşılayan, yatıştıran anne iyi anne ve iyi kendilik. Kısıtlayan, kızan, ihmal eden, ihtiyaçlarını doyuramayan anne ise kötü anne, dolayısıyla kötü kendilik olarak içe alınır ve bununla özdeşim kurulur. Temel olarak haz ve doyum odaklıdır bu dönemde çocuk ve ben merkezci bir tavır hakimdir. Her şey o ve onun uzantısı şeklinde algılanır. Ancak zamanla bu tüm güçlülüğün kırılması ve dış gerçekliğe uyum sağlanması beklenir. Böylece libidinal yatırım kademeli olarak benden ötekine de yapılabilecektir. Nihayetinde iç ve dış, iyi ve kötü, ben ve ben olmayan ayrımı yapılabilecek ve bunlar ortak bir potada eritilebilecektir. Ancak bu dönemde ebeveynlerle güvenli bir bağlanma ilişkisi kurulamazsa kişi ayrılma bireyleşme evresinin üstesinden gelmekte güçlük çekebilir ve bağlılıktansa bağımlı olduğu nesne ilişkileri içerisinde konumlanmayı sürdürebilir. Tabii kişilik bozukluklarının gelişimi bu bahsettiğimiz normal gelişimsel sancıların seyrinin ve buradaki takılmaların ötesinde. İhmal, istismar, taciz, tecavüz, şiddet ve bunun gibi yıkıcı çevresel faktörlerin de biz bugün kişilik bozukluğunun gelişiminde oldukça etkili olduğunu biliyoruz, söyleyebiliriz. Çocuk bu gibi yıkıcı ve örseleyici durumlarla başa çıkamaz. Bu deneyim karşısında dış dünya persekütif, yani zarar veren, güvenilmez ve hostil bir yer olarak algılanır. Benlik karşılaştığı bu yıkıcılık karşısında ise dağılma ve parçalanma tehdidiyle karşı karşıya kalır. Gerçeklikle ilişkisini sürdürebilmek için bilinç dışı olarak yıkıcı parçaları böler ve onları inkar eder. Bunlar bilinç dışı olarak benliğin derinlerine itilir. Durduk yere de bilince geri gelmezler. Ancak yetişkinliğe bir anlamda şekil değiştirip dönüşerek taşınırlar. İzleri ise en başta bahsettiğimiz belirtiler şeklinde ortaya çıkabilir. Günlük hayatta bu kişilerin sıkça karşılaştığı bir diğer başlıksa terk edilme kaygılarıdır. Bu bağlamda ilişkide olunan kişiyle bir bağlılıktan ziyade bağımlılığa varan bir seyir görülebilir. Ötekine duyulan yaslanma ve destek ihtiyacı yoğundur. İlişkide olunan kişi başlarda sıklıkla idealize edilir ve yüceltilir. Ancak sonrasında ihtiyaç kalınmadığında ya da ufak bir hatasında kişi değersizleştirilir. Aslında başlangıçtan itibaren ötekinde var olan ve olmaması da kaçınılmaz olan bu eksiklikler görülmez. Ötekinden beslenecek ve kazanım elde edilecek bir nokta kalmadığında, bir başka deyişle nesne tüketildiğinde birden bu taraflar görünür olmaya başlar.
Bu işleyiş sıklıkla yansıtmalı özdeşleşme mekanizmasının devreye girmesi yoluyla gerçekleştirilir. Buna bir nevi kendini gerçekleştiren kehanet de diyebiliriz. Birey kendi bilinç dışı yıkıcı dürtülerini ilişkinin bir noktasından sonra ötekine yansıtır ve sevilmediğini, değer görmediğini, kendine kötü davranıldığını, aslında onun kötü biri olduğunu ve bunun gibi şeyleri iddia eder. Elbette bunlar gerçek de olabilir ancak iç ve dış sınırların bu denli karıştığı bir tabloda ilişkideki kişinin de bu muğlaklık içinde kaybolması çoğu zaman işten bile değildir. Kişi kendini, kendine ait olmayan bir duyguyu sahiplenmiş halde bulabilir ve işte gördün mü, sen değiştin, ben sana demiştimler tam olarak burada karşımıza çıkar. Kendi taşıyamadığı yıkıcılığı önce yansıtır, sonrasında çeşitli kışkırtmalar ve manipülatif eylemlerle karşısındakinin bununla özdeşim kurmasını sağlar ve kehaneti bir noktada gerçek olur. Sınır kişilik bozukluğu olan bireylerin kişiler arası ilişkilerini tanımlarken kirpi metaforu sıkça kullanılır. Kış uykusuna yatan kirpiler birbirlerinden çok uzaklaşırlarsa soğuktan donacaklardır. Ancak birbirlerine çok yakınlaşırlarsa da dikenleri birbirlerine batacaktır. Bu dans ince bir buzun üstünde yapılan bir valse benzetilebilir. İlişkide bir türlü nasıl konumlanılacağı bilinemez. Temel mesele de budur. Genel olarak kendini, çevresini ve dünyayı siyah ve beyazların hakim olduğu ya hep ya hiç bakış açısı ile değerlendirme eğilimindedirler. Gri tonlara tahammül etmekte güçlük çekilir. Bu bağlamda belirsizlik, muğlaklık, boşluğa hassasiyet yoğundur. Ve bu bilinmezlik kişiyi rahatsız edebilir, kendilik algısını ve gerçekliği sarsabilir ve tehdit edici bir şeymiş gibi yorumlanabilir. Kişi özellikle yoğun stres altında hissettiği dönemlerde kendine ve çevresine yabancılaşma hislerini yoğun olarak yaşayabilir. Dürtüsel eylemlere başvurabilir, kendine zarar verebilir, rastgele cinsel birliktelikler yaşayabilir. Özetle canı o an öyle istediği için herhangi bir şey yapabilir. Öte yandan öfke patlamalarına da sıkça rastlanır. Baş edemediği durumlar karşısında başkasına veya eşyalara karşı da olabilecek saldırgan davranışlar sergileyebilir. Hızlı değişen, oynak, bu ambivalan duygulanım da bir diğer problematik alan olarak karşımıza çıkar. Bu kişiler bir bakarsınız çok mutludurlar ancak hemen sonra kendilerini çok kötü ve üzgün, perişan halde bulabilirler, hissedebilirler. Ancak bu genellikle dış etkenler, yani daha çok ilişkisel meselelere bağlı olarak gelişir ve uzun sürmezler. Örneğin sevgilisiyle kavga ettiği için perişan halde olan biri onun bir telefonu ile çok mutlu ve keyifli hale gelebilir, dönebilir. Anlaşılacağı üzere burada da bir tutarlılık ve sürenlikten söz etmiyoruz. Bu açıdan bipolar bozukluk, diğer adıyla manik depresif bozuklukla karıştırılmaması önemlidir. Çünkü kişi depresyondaysa siz ne yaparsanız yapın yine değersiz, keyifsiz, mutsuz hissetmeye devam edecektir. Tabii borderline kişilik bozukluğuna da ayrıca depresyon da eşlik edebilmektedir. O zaman işler kişi için daha zor bir hale gelebilir. Bu çifte değerlilik kişinin kendilik algısına da yansır. Bir bakarsınız kendini çok başarılı olarak görürken bir bakarsınız çok başarısız bile olarak değerlendirebilir. Son olarak her paylaşımda da belirtmekte fayda olduğunu düşündüğüm gibi burada da belirtmek istiyorum. Elbette böyle olmuşsa sonuç bu olur demek doğru değildir. Bu yüzden söylediklerimi genellemekten, indirgemeci ve tek tipleştirici bir açıdan değerlendirmeyin lütfen. Her birey farklıdır ve başından geçenleri yorumlama şekli ve değerlendirmesi öznellik içerir. Sınırda kişilik bozukluğu tanısı alan kişilerin dahi işlevsellik düzeyleri birbirlerinden oldukça farklılık göstermektedir. Ve son olarak sanıldığının aksine kişilik bozuklukları tedavi edilebilir ve işlevsellikleri psikoterapi ile geri kazandırılabilmektedir. Teşekkür ederim.